Evet arkadaşlar, bu videoda da Slime Rancher'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 7Z kulübü denemiştik, olmamıştı. 7Z kulübü derken videomuz bitmişti arkadaşlar. Şimdi bu videoda şöyle önce bir uyuyalım. Şey yapacağız arkadaşlar. Önce bir slime'larımı besleyelim de. Yeni slime'lara gitmeye çalışacağım. O yüzden bana bolca meyve mi sebze mi? Sebze gerekiyor. O yüzden sebzeler toplamam gerekiyor. Sebzeleri toplayalım. Ondan sonra şuradan biraz havuç alayım. Turpları alayım. Şu toplarla alın. Sizi biraz besleyeyim ya. Ama size besleyeyim. Bunlar siz yemiyor, yiyor muydunuz? Yiyordunuz. Size biraz havuç vereyim ben. Size de biraz havuç vereyim. Size de şöyle. Biraz da tavuk toplayayım ben. Tavukla da besleyeyim bunları. Aa, havuç var. Tamam, tavuk alayım. Çünkü sebzelerle şey yapacağım için. Aa, horoz olmuş. Aa, öbür videoda, geçen videoda şey yaptık ya arkadaşlar. Civciv. Civcivler horoz olmuş. Çünkü ben horozu yakalamadım. Neyse şu 9 tane de gideyim besleyeyim. Şunları da tutayım böyle. Ama size biraz vereyim. Tamam. Ben size de vereyim tavuk. Tamam, size de. Size de şimdi bunlar gelecek. Topla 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 topla. Havuç alamıyoruz. Bir tanesi satayım ben. Ona size biraz vereyim. Size vereyim. Tamam. Size de vereyim.
Şimdi ben gidiyorum. Beni kimse tutmasın, ben gidiyorum. Aa, canım. Işıklarım. Ne çıktı? Tavuk alayım. Hemen yediler. Aa arkadaşlar. Ben unuttum. Öf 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 öf. Bak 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 bak. Tavukları da topluyorum. Tavuk çiftliği kuruyorum. Zaten kurdum. Ben de ara bitmek istiyorum ama. Ha arkadaşlar. Geçen videoda şey aldım. Su tankı. Su öyle kötü slime var. Siyah star. Onları öldürmek için kullanılıyor. Onlar da sular da buradan alınıyor. Bakın göstermiş miyim bakayım. Göstermişim işte bu. Siyah bir tane. Hatta o videomu kanaldan bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanalda var. Hatırladım şimdi. Kristal Slime'e gitmiştik. Şimdi. Ah yemek. Horozu yedi ya. Horoz çok zor bulunuyor oyunda. Horozunu yedi. Neyse. Bunu besleyebilir miyim? Bunu beslemek istemiyorum ya. Açamıyorum. Onları da açabiliyoruz aslında ama o seviyeye gelmemiz gerekiyor. Başka yok. Puddle slime. Hop. Vere vere değişik tavuk mu verdi? Stone pardon. Taş tavuk. İnşallah yeter, yetti. Tamam. Buradakini patlatmış mıydım ben? Ha patlatmamışım. Süper. Bundan anahtar alacağız. Yeni slime yapacağız. Aa alanı genişledi. Radyasyon slime olduğu için yedikçe. Al.
%100 radyasyonumuz olursa canımız gidiyor. Bir dakika. Anahtarı verin. Tamam, öleceğim. %100 radyasyonum oldu. Ya çekilin radyasyon. Abi bir dakika, ben size alabilirim. Gelin. Allah, vurmayın. Tamam. Şunu kıralım. Ne çıktı? İçinden bir kutu daha mı çıktı? Abi yerde tar var. Tar müziği duydum. Ha. Ağaçlardan biraz alalım. Gidelim, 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 gidelim. Bu kalan avuçlarla da ben seni besleyeyim ya. 16 tane. Doymazsın ha. Aa, bir tane su sığar işte. Bence 10 tane radyasyon slime'ımız var. Aa, tar var. Aa, işte tar. Aa, bir dakika. Bakın bunları suyla öldürebiliriz. İşte bu. Suyla öldürebiliyoruz. Çık. Şimdi gel buraya. Havuçları yemeyin. Slime'larımı verin. Hayır. Yeme yeme. İşte bu. 3 tane alabildim sadece, bu ne? Aa. Yok oluyor. Nasıl? Neden yok oluyor? Yok, başka bir şey olsun. Kendimi atsam yok olmuyor. Sadece radyasyon slime'ı mı? Bunlar mı özel?
Evet. Evet, radyasyon slime'ı özel. Tar oldu. Seni pislik. Git. Tamam, tar olmayız. Tamam işte. Şimdi şunları bir toplayalım. Bugün yeni bir yer açacağız. Alın bakalım 20 tane. 20 mi 30 mu göremedim. Neyse. Önemli değil. Turpları bir toplayalım. Size ben biraz vereyim. Takasta ne var? Ne, onlara ihtiyacım yok. Aa, havuç. Al havuç. Şimdi şöyle bir gidelim. Tuk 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 tuk. Tamam. Hadi. Hop. Ha. İyi. Oha, narları uzaya gönderdim. Şimdi biraz para kazanalım. Buraya bir slime yeri yapalım. Evet, neredeyse tüm paramız bitti. O kristal. Aa, kristalin içine gir. O üç tane düşmüş. Hop aldım. Radyasyon, radyasyon, radyasyon. Radyasyon. Tamam. Şimdi gideyim bunu alayım. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Aa. Bir şey değil mi? Bu oyun aynı tavuk oyunu gibi. Besliyorsun, yumurta veriyor. Kayayı satayım. Kaya daha pahalı. Bir gram bile olsa daha pahalı. Para paradır. Hemen alalım. Yavaşladı. Uzaktan. Holobray. Çok da uzak olmadı. Her şeyi yaptık. Buraya da o yeni slime'larımızı koyarız. Şimdi gidelim biz bir. Tavuklarımızı toplayalım. Burayı bir geliştirelim. Şurası sadece gübre olsun burada. Çok gerek yok ya. Ay. Ultra tuz. Var mı? Bakalım yetecek mi? Yok, yapmıyor. Yetmedi be. Neyse. Biz yeni yere gidelim. Orada yeni slime'lar bulur. Evet. Sen acıktın mı? Ya portal keşke kalkmasaydı abi ya. Nereye buradan ışınlanırdım? Şimdi buraya geçmiştim. Aa, fosfor slime. Neyse, bunu alacak şeyim yok. Al diye bunu. Hadi gidelim.
Aa, orası, orası. Burada dev bir tane şey var. Al. Allah! Zararlı slime'lar. Ha bu arada dün polis diye bir şey almışım yeteneklerde. B'ye bastığım zaman slime'ları ittirebiliyormuşum. Evet. Çalışıyor. Enerjim gidiyor ama çalışıyor. Yok. Kapıyı ittire. Kapıyı ittirdim. İttirelim. Bunun adı Mouse Blanket'miş. Mouse Blanket. Tamam. Bakalım burada ne yeni slime'lar var. Hiv. Nerede? Yeni hiçbir şey göremiyorum ben. Işığımı açayım bakayım. Ne meyve görüyorum, ne sebze görüyorum, ne slime görüyorum yani. Yani hiçbir şey görmüyorum ben. Yeni tavuk da yok etrafta. Ha, bu ne? Ben buraya boşuna mı geldim? Karşıya uçayım mı? Lan! Ay ölüyordum. Ölüm patladı lan. Tuşa bastım. Ama uçmadı. Ama mouse blanketi niye yaptınız? Yeni hiçbir şey yok lan. Niye yaptınız burayı? Abi bir yere. Suda bir şey var mı? Varsa yavaş kuş. Sebep? Bir yere. Hey.
Allah Allah, sadece slime yok mu lan burada? Ama gördüm YouTube'da ben. Orada bir şeyler var. Ah, bu ne? Hunter mı? Allah. Onlar şişko. Şişko oldukları için alamıyorum. Aa, bal. Vallahi böyle değil. Var. Yukarıda bir şey mi var? O ne ya? Yukarıda bir şey var. Dev Hunter. Görünmez. Ah! Hunter avcı bunlar, avcı. O yüzden görünmüyorlar. Hayır öyle. Bakın. Görünmez. Bir dakika, küçük mü o? Hayır hayır. Çok fena ısırıyor bunlar. Şuraya ben bir bakayım. Tuzak burası. Çekil. Sana ben tavuk versem barışır mıyız? Ha? Bir dakika. Hunter plort. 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 Plortunu alayım. Melez yapayım. Oğlum bu ne? 50.000 kişisiniz. Plorta kaç. Kaç. Bir dakika. Şöyle bir şey yok. Oğlum bu ne? Kayboldum ben. Ben buradan gideceğim. Hunter'ı bulamadım. Plortunu aldım, bari melez yapayım. Ama neyle melez yapacağım? Yeni slime bulamadım ki. Neyse. Pembeyle mi yapayım? Neyle yapayım? Bir şeyler yaparız artık. Uydururuz bir şey. Fosforla mı yapayım? Tavukları toplayayım. Ya. Ah! O ne? Hunter! Vallahi Hunter!
Lan arkada yeni slime var mıdır ki? Çıkmışlar mıdır? Yoksa fosforla melez yapmak zorundayım ya. Yeni yapmak istiyorum. Yeni slime'la. Daha bereketli olur. Yeni slime bulursam şunu atacağım. Gördüm. Adam burada bal slime buluyor. Ballı. Aa, gördüm. Bakın. Bakın bu. At. Çabuk. Hani. Başka var mı? İşte bu be. Aynen. Bal gordo. Ne ya? Ha, tar var. Gördüm. İki tane tara. Al sana. Aa, ölmüyor. Tek de ölmedi. Güçlenmiş. Tarla. Bir dakika, bir suyu. Şimdi nereden gelmiştim ben? Nereden gelmiştim ben? Galiba buradan gelmiştim. Yeni slime'ları bir atayım, melezleştireyim. Videoyu bitireceğim. Bayağı uzun oldu video. Şunları da toplayayım. Yeni bir çiftlik kurarım. Oraya atarım. Ya da belki aynı çiftliğe atarım. Ay. Önce ben bir şunu açayım. Hayır. Oh, ölmedim. Aa, şimdi zararlı slime'lar gelecek ama. Aa, yoklar. Aa, geldiler. Kaçın. Nereye çıkmışlar? Hadi koş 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 koş. Neyse, eve gitmeyi beklemeyeyim. Ben videoyu kapatayım. Çünkü çok uzun olacak arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar bu video. Bir dahaki videomla nereye neyi melezleştireyim ona yorumlara yazın. Ondan sonra bir tane mesela kaçan bir slime varsa, mesela durmuyordur, mesela kaçıyordur. Yani öyle pardon, özellikler eklemiş olabilir adamlar. Onları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.